Buranın manavlarının arkasında seralar var. Ürünlerini bir kısmını kendileri yetiştiriyorlar. Genelde organik ürünler. Çok video kaydı alamayacağım. Fiyatı video sonuna eklerim artık. Yarım kilo tavuk göğsü alacağım. Böyle bir tavuk 450 dinar. Bütün tavuk. Bu bizim sucuk gibi yapıyorlar bunları. Mangalda çok yapıyorlar. Çok kullanıyorlar. Böyle. Etin kilosu yazmıyor. Şart? Yine yarım kilo tavuk göğsü 600 dinar. Evet arkadaşlar, marketteyiz. Burada böyle küçük küçük yoğurtlar satılıyor. Ve tadı inanılmaz güzel. Ve şu 20 dinardı yanlış hatırlamıyorsam. 23 dinarmış. Yani 2,5 lira. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Mutfaktaki led ışıklar kameranın görüntüsünü bozduğu için cep telefonuyla çekiyorum bu videoyu. Ayrıca market ve manav malum akşam vakti çok dolu olduğu için insanları rahatsız etmemek adına çok görüntü alamadım oradan. Ama fiyat bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle 550 gram 600 gram arası tavuk göğsü aldık. Ona 600 dinar ödedik. Ondan sonra manava gittik. Tüm bu şeyler için 2 büyük patlıcan, 5 tane domates, dereotu, soğan, salatalık, göbek ve çilek. Bunlar için de toplam 800 dinar ödedik. Arkadaş bu Suman markası, Cezayir'in kendi markası. Sütleri var, lıbınları var. Yani ayran diyebiliriz. Türkiye'deki ayranın biraz daha ağırı. Burada lıbın diye geçiyor. Ve bu yoğurtlar harika. Yani küçük bir videosunu da çektim. Çok fazla kadın vardı. Çekemedim markette. Bunlar 23 dinar, yani 2,5 lira falan. Ve inanılmaz güzel bir tadı var. Yani bütün bunların hepsi 1538 dinar ediyor. Bunu da dolara böldüğümüzde 1 dolar 240 dinar ediyor. 6.40 Dolar ediyor. Yani 243 liraya denk geliyor bütün bunların hepsi. Bu arada bu ürünlerin hepsi organik arkadaşlar. Hepsini, yarısını kendisini yetiştiriyor bu adamlar. Manavdan biraz kalabalıktı ama yine görüntü aldım. Onların arka tarafı sera hep. Yani ben buraya geldikten sonra domates ve salatalıktan tat ve koku almaya başladım. Bu böyle küçük günlük bir alışveriş videosu. Yani haftada 2 kere 3 kere bunu yapıyoruz. Bunlar tavuklu salata malzemesi. Gerçekten çok güzel oluyor özel soslarla. Tabii bunun içine Eminönü'nden aldığımız kuru üzümleri falan da katıyoruz. Böyle bir video çekmek istedim. Zaten günlük tadında oldu. Ben de günlük olarak paylaşacağım. Tekrar söylüyorum. 1 dolar 240 dinar. Türk lirasından direkt dinara çevirme yapamıyorsunuz. Çünkü Türk lirası kuru inanılmaz oynak. En sağlıklı şekil Türk lirasından dolar veya euro, eurodan veya dolardan dinara çevrilme şeklinde oluyor. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ekstra bilgileri ya yazı olarak eklerim ya bir ses videosu daha çekerim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.